Yozgat İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Selçuk Yıldırım'ın konuşmaları. Komutanım, Belediye Başkanım ve değerli misafirler. Jandarma Genel Komutanlığı'nın 177. kuruluş yıl dönümü kutlama törenine hoş geldiniz. Ve uğurlama. Törenin icrasını arz ediyorum. Saygı duruşu ve istiklal. Başarısını daha üst seviyeye taşıması için büyük bir özveri duygularımı kutluyor. Kendilerine sağlık, başarı düzenlemiş olduğum size ve tüm misafirlere selamlarımı sunarım. Bekir Bozdağ, Adalet emekli mensuplarımıza ve komuta etmekten büyük onur duyduğum Jandarma Genel göndermiş olduğunuz nazik davetinizi aldım. Çok teşekkür ederim. Türkiye bu yüksek ruh ve şuurla görevleri döneminde şehitlerimizi rahmet ve saygıyla, gazilerimizi minnetle anıyor. Şahsınızı
Sayın Valim, değerli konuklar, değerli silah arkadaşlarım. Bugün Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ayrılmaz bir parçası olan ve mensup olmaktan gurur duyduğumuz Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun 177. yıl dönümünü gururla kutlamanın onur, mutluluk ve heyecanı içerisindeyiz. Başarılarla dolu 177 yıllık köklü bir tarihe sahip olan Jandarma Genel Komutanlığı, kuruluşundan bugüne yüce milletimizin engin sevgi ve güvenine mazhar olmuş Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliği ile kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun takdirini kazanmıştır. Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler, ulusumuzun bize olan bu teveccühünün bilincinde hareket ederek var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek ve daha da güçlendirmek azmindeyiz. Türk milletinin sonsuz güvenine mazhar olmayı başaran Türkiye Cumhuriyeti Jandarması, kurulduğu günden bu yana günlük yaşamının her alanında, ülkemizin her noktasında gece gündüz, sıcak soğuk, yağmur çamur demeden halkımızın hizmetinde olmuş, bundan sonra da olmaya devam edecektir. Yerleşik kurum kültürü ve kimliğine sahip personeliyle jandarma, üstün birlik ve silah arkadaşlığı ruhu, vatandaşa insan merkezli, adaletli, sevgi ve şefkate birleştirici ve kucaklayıcı yaklaşımı ile her zaman halkının yanında yer almıştır ve almaya devam edecektir. Jandarma
Yozgat'a bereketi getirdik.
Diyordum ne zaman bu yağmur yağacak, bana rastladı. Ben de kısacık konuşmamı hemen ifade etmek istiyorum. Jandarma Teşkilatı'nın 177. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum öncelikle. Bu fedakar ordu barış zamanında pek aranmaz ama belki, fakat zor günlerimizde, savaş anında, güvenlik problemlerinde bizim arkamızda ve yanımızda olmasını devamlı istediğimiz bir birliktir. İki günden bu yana gerek jandarmada gerek de emniyette şehrin güvenliğiyle ilgili konularda briefingler aldım. Tabii Yozgat'ta bir güvenlik problemi, asayiş problemi yok. Gayet millet huzur ve sükun içerisinde yaşıyor. Bizim için önemli olan bu teşkilatımızın doğuda ve güneydoğuda terör olaylarında yaptığı başarılı çalışmalardır. Şunu ifade etmek istiyorum ki ülkemiz tabii ki son 30 yılda terör hadisesiyle baş başa. Ve son yıllarda devletimizin bu kadar terörle ilgili konularda ciddiyetini de bilinmesini istiyorum. Zira gerçek gerek teröristlerle gerek terörizm olgusuyla mücadelede son derece ciddi bir şekilde yol alınmaktadır. Tabii bu arada şehitlerimiz de oluyor, gazilerimiz de oluyor. Bu topraklarda yaşamanın bir bedeli var. Bu bedeli de tarih boyunca ödedik, şimdi de ödüyoruz. Ama bilsinler ki bu ülkenin, bu milletin azim ve kararlılığını, birlik ve bütünlüğünü hiçbir şekilde ne içten ne dıştan kimse bozamayacağını buradan ifade etmek istiyorum. Ben bu uğurda şehit olan kardeşlerimizi saygı ve minnetle, hayırla yad ediyorum.
Sen misin?
Rümeysa Hasan.
Sen kaça gidiyorsun? 6'ya gidiyorsun abi. Tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Şiir yarışmasında dereceye giren öğrenciler. Boğazlayan Uzunlu Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerinden Serpil Karacabey birinci, Boğazlayan Uzunlu Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerinden Serhat Korkmaz ikinci, Aydıncık Ortaokulu öğrencilerinden Emine Merve Şahin üçüncü olmuştur. Dereceye giren öğrencilere hediyelerini vermek üzere İl Jandarma Komutanı Jandarma Albayı Selçuk Yıldırım'ın teşriflerini arz ederim. Üzüm itaat eğitimini başarıyla tamamlamıştır. Eskiliğe ve 5000 metre mesafeye kadar diğer kokulardan ayırt ederek takip etme imkan ve kabiliyetine sahiptir.
En son kullandığı bir elbisenin kokusu tanıtılarak şahsa ait izi bulmaya ve bulduğu iz üzerinden hareket ederek şahsa ulaşmaya çalışacaktır. Şimdi üzüm kendisine tanıt. Şu an üzüm sorumlusuyla birlikte kayıp olan şahsın ilerlediği istikamette hızlı bir şekilde iz sürmektedir.
Buraya, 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 içeri. İçeri, içeri. Evet. Bak. Bak, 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 buraya bak, buraya bak, buraya bak. Evet. Buraya. Ara.
Şimdi sorumlusunun dikkatini o yöne çekmek için patisiyle kazarak işaret vermektedir.
Bak. Uyuşturucu madde.
Şu an sorumlusu tarafından maddenin yeri bulunarak teyit edilmesi üzerine az uyuşturucu maddeyi buldu. Şu an alem valizlerin dış tarafını koklayarak uyuşturucu maddeyi tespit etmeye çalışacaktır.
Dur. Al bekle. Al bekle.
Sorumlusunun dikkatini o yöne çekmek için patisiyle kazarak işaret vermektedir.
Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Kaç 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 kaç. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim.
Şu an sorumlusu tarafından
Aferin kızıma benim. Hop. Aferin. Hayır kal. Hayır kal. Devam et. Aferin kızıma benim. Aferin. Hop. Devam et. Hop. Devam et. Hop. Devam et. Devam et. Hop. Devam et. Aferin kızıma benim.
Tören geçişi.
Şimdi motosikletle atlı bir Yine en son Yozgat'ta bir kişi gölette boğuldu. Orada ekipler geldi. Yozgat'ta burada.
Bizim şeylerden mi giyiyorlar?
Tabii biz de orada eğitim veriyoruz. Onlar da bize geliyorlar yani. Şu an jandarma okullarında görüyorlar.
Aynı jandarmanın üniformasını giyiyorlar. Aynı.
Biz de giyiyor, buradayken giyiyorlar. Orada kendi kıyafetlerini giyiyorlar.
Öyle mi? Ha.
Burada bizim jandarma kıyafetleri.
Veya bölgede bizim hem asker hem polis eğitim veriyor.
Tamam. Siz tabii yurt dışı Türklerden onları biliyor.
Tabii biz bunları şey yapıyoruz. Özellikle Türkiye'deki birimlerin çevre ülkelerde oluşması için eğitim faaliyetleri yapılıyor. Mesela Adli Adalet Akademisi de yapıyor.
Evet, onlar da yapıyor.
Teröristle mücadele hareketinde jandarmanın zor şartlarda yapmış olduğu operasyonlardan birer örnek Sayın Valim. Karda, her türlü ortamda jandarmamızın yaptığı operasyonlar. Aile ve çocuğun korunmasıyla ilgili jandarmanın faaliyetleri mevcut. Çeşitli Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın düzenlediği seminerlere de katılıyoruz. Bunlarla ilgili de.
Ama bu oğlum da çok yakışıklı ama ya.
Çavuş Ahmet Üney. Sayın Valim, Yozgat İl Jandarma Komutanlığı'nda envanterinde bulunan silah çeşitlerimiz.
Bunlar iz, işaret.
Evet, işaret fişeği. Sağ ol.